Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Aralık ayının on yedisiydi. Hangi yıl mı? Ya siz yılını ne yapacaksınız? Ay yetmiyor mu size? <laughs> Aralık ayının on yedisiydi. Kimi bakanların çocukları ve kamuoyunun eğlence dünyamızın ünlülerinden birinin eşi olarak ve aynı zamanda dönemin başbakanının ise hayırsever, namuslu, dürüst, haysiyetli bir iş adamıdır diye tanıttığı o genç iş adamının da olduğu bazı bakan çocukları, bazı kamu görevlileri, bazı iş insanları ki onların hepsi iktidar partisine çok yakın iş insanlarıydı. Bazı kamu bankası genel müdür ve yardımcıları elleri kelepçeli olarak savcılıklara götürülüyorlardı. O günlerde ülkenin en güçlü, en büyük, en yaygın medya kurumuna henüz el konulmamıştı. Yani medya kurumu henüz yalakalaştırılmamıştı. Yalakalaştıramadıklarındandı. Öylesine görüntüler yayınlanıyordu ki o medyada ve diğer sayısı çok az birkaç muhalif gazete ve televizyonda, haber kanalında tabii ki. Ve öyle ses kayıtlarını dinliyorduk ki ya da öyle ses kayıtları yayınlanıyordu ki bazı sosyal medya hesaplarında. Seslerin hepsi çok tanıdıktı. Hepsi bilindik seslerdi. Kurgulanma ihtimalleri, montaj yapılmış olma ihtimalleri sıfırdı. Çünkü dünyanın en usta montajcısı bile oradan buradan şuradan alacağı bir harf, bir harf ya da bir kelimenin, bir kelimenin iki, bir hecesini, bir başka kelimenin alacağı bir başka hecesini birleştirecek, kurgu yapacak ve o kadar aynı ruhu taşıyan bir konuşma meydana getirecekti. Mümkün değildi. Onu ancak Tanrı yapabilirdi. E Tanrı'nın da ne işi vardı böyle bir şey yapmakta? Peki o görüntülerde ve ses kayıtlarında neler vardı? Neler yoktu ki? Neler yoktu ki? Dönemin başbakanı oğluyla ve kızıyla telefonda fısıltıyla konuşuyor. Kendi özel evlerindeki döviz cinsinden paraları hemen ama acilen bir başka ve kimsenin gelip arama yapmayacağı bir eve taşımaları talimatını veriyordu.
O kadar çok para vardı ki taşımakla bitmemişti. Daha doğrusu bitmişti de kalan kısmını koyacak yer bulunamamıştı. Dönemin başbakanının oğlu bunları da falanca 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 amcaya falanca kişiye şirkete vereyim de oradan şu kadar şu kadar şu kadar villa satın alalım mı diye soruyordu. Karşı taraftan dönemin başbakanı oğluna peki diye onay veriyordu. Öyle bir gün, öyle bir dönemdi o dönemler. Sonra merak edeceksiniz. Bu olayların savcısı kimdi peki? O olayların savcısı o ülkenin kurucu büyük önderine bağlılıklarıyla bilinen ordudaki generalleri tasfiye etmekle görevlendirilmiş bir savcıydı. Ha vallahi öyleydi, billahi öyleydi. Yani dönemin başbakanının ya şu orduda benden önce de baş, cumhurbaşkanlık, başbakanlık yapmış. Hani var ya birisi, ona bağlı olan bazı generaller, albaylar falan var. Ya şunları tasfiye et ya. Bunlara birer suç uydur, iftira at, belge düzenle, at bunları içeriye. Sırtlar, üzerin, sırtlarından üniformaları çıkar, omuzlarındaki yıldızları sök, at emrini verdiği savcı bu defa kendisini o ülkenin ordusunu tasfiye ile görevlendirmiş başbakana ve ailesine ve bakanlarına ve bürokratlarına operasyon çekiyordu. Suç dosyası hazırlamıştı. Üzerinden bir hafta geçti. Aa, bir başka operasyon. Bu defa kırktan fazla iktidara yakın, tabii ki dönemin başbakanına yakın, sözde kamuoyunun onları iş adamı olarak tanıdıkları ama özde birer yalakadan başka hiçbir şey olmayan kişilerin örgüt kurarak devleti soydukları iddiasıyla haklarında yakalama ve mallarına el konulma kararı çıkartıldı mahkemeden. İşin ilginci, yakalanması ve ifadesine başvurulması gerekenler arasında dönemin başbakanının oğlu da vardı. Ama artık artık daha o ilk operasyondan sonra dönemin başbakanı hemen derhal karşı tedbir almış, İlk operasyonu başlatan savcıyı, polis müdürlerini hepsini görevden atmıştı. Yerlerine kendi adamlarını atamıştı. İkinci operasyonda ise oğlunun ifadesine başvurmak için ona yazı gönderen savcı da görevden alınmış, yerine bir başka savcı atanmıştı ve dönemin başbakanının oğlu ifadesini o yeni atanan savcıya vermişti. Canlarım, o süreçte dönemin başbakanı, başbakanın çalışma arkadaşları, bakanları ve milletvekilleri, iktidar partisi sözcüleri ve iktidar partisinin medyadaki yalaka sözcüleri daha ondan birkaç gün önce ordudaki o, o ülkenin kurucu cumhurbaşkanına bağlılıklarıyla bilinen generalleri, albayları falan tasfiye ettiği için övülen, göklere çıkarılan, kahraman olarak tanımlanan savcıya bu defa hain, şerefsiz, haysiyetsiz, onursuz, hırsız gibi suçlamalarla saldırıya geçmişlerdi. Evet. Ya daha bir gün iki gün önce aynı adamı kahraman olarak övüyorlardı. Çünkü henüz daha operasyonlar yapılmamıştı. O savcının altında dönemin başbakanının milyonlarca dolara satın alınan özel zırhlı otomobili bile vardı. Burnunun kanaması bile istenmiyordu. Dönemin başbakanının burnunun kanamasını bile istemediği savcı bu defa dönemin başbakanına bizzat operasyon çekmişti. Diyeceksiniz ki dede ya bir sürü masal anlattın. Bu isimler kimler? Bu dönemin başbakanı dediğin kim? Bu dönemin başbakanın evlatları kimler? Savcılar, savcı ya da kimler? Askerler kimler? O ülke kim? Hangi ülke? O ülkenin kurucu cumhurbaşkanı kim? Hangi ülke olduğunu tam olarak ismini bilmiyorum ama şu kadarını söyleyeyim, Türkiye değil. Hayır canım, Türkiye'de ne zaman oldu böyle bir şey? E, Türkiye'de olsaydı herhalde tarih verirdik değil mi? Tarih. Hay yılı verirdim. Yılını vermedikten sonra istediğin kadar tarih söyle abi. E dede peki o ülkede yapılan bu operasyonların hangi yılda yapıldığını bilmiyor musun? Ben bilmiyorum. Tarihçiler de yazmamış şerefsizler abi yıllarını. Ya ülkenin adını da bir acayip yazmışlar. Öyle pek anlaşılır bir isim değil. Şimdi söylesem de bir yanlış söyleyebilirim. Yanlışlık olur. Ama böyle bir ülke varmış dünyada. Nerede? Ya ne bileyim nerede varmış. Saygınlığı yokmuş. Hayır, hiç saygınlığı yokmuş. O ülkenin başkanına dünyada hiç kimse inanmıyormuş. Küçük çocuklar bile artık onun yalanlarıyla alay ediyorlarmış. Ama tekrarlıyorum. Bu, de, bu dediğim ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil abi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir şey yaşanabilir mi ya?
Türkiye Cumhuriyeti'nin nezih halkı böyle şerefsizleri, haysiyetsizleri kendi ülkelerinde milletvekili seçer, onlara bakanlık veren birilerini bir daha iktidara getirir mi ya? Canlarım ya, burası güzel ülke, güzel insanlar, temiz, ahlaklı insanlar ülkesi. Burası namuslu Müslümanlar memleketi ya. O. Bu ülkeyi güzel Müslümanlar yönetiyor. Bu ülkede öyle bir şey olmaz. Yani biliyorum şimdi kalkıp birileri çıkıp hemen gidecekler şikayet etmeye. Ya ben Türkiye'yi anlatmadım ki. Ha biliyorum onlar diyecekler ki ulan senin anlattığın bu ülke Türkiye'ye çok benziyor. Ben de onlara diyeceğim ki neresi benziyor lan söyle o zaman. Değil mi? Öyle derim ben de. Ha, bundan emin olun. Bu anlattığım ülke Türkiye değil canlarım. Ülkenin biri. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Ve sizden istirhamım şu. Bu anlattığım olayların yaşandığı ülke gibi bir ülkede yaşamadığınız için ensenizi karartmayın. Ve Tanrı'ya ellerinizi, kollarınızı, her tarafınızı açın. Hamd edin. Şükürler olsun sana büyük Allah'ım deyin. İyi ki bizim böyle milletvekillerimiz, böyle hırsız bürokratlarımız, böyle yalaka medyamız, böyle milletini soyan devlet başkanlarımız yok diye hamd edin Tanrı'ya. Şükürler olsun deyin. Ya düşünün, düşünün. Ya bir de böyle bir devlet başkanımız ve çalışma arkadaşları ve yargıçları ve savcıları olsaydı. Allah korudu. Allah korudu. Allah bundan sonra da korusun inşallah. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim canlarım. Şifalar dilerim.